Merhaba. İstanbul Teknik Üniversitesi Meteoroloji Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Doktor Deniz Demirhan ile Meteoroloji Mühendisi Tahir Konaklıoğlu'nun Meteoroloji Mühendislerinin Mühendislik Alanındaki Çalışmaları konulu söyleşisi sizlerle. İyi seyirler.
Tahir Bey merhaba.
Merhaba Deniz Hanım.
Bugün çok değerli bir mezunumuz Tahir Konaklıoğlu ile beraberiz. Kendisi bir meteoroloji mühendisi olmanın yanı sıra aynı zamanda kendi mühendislik alanında da başarılarını bize anlatacak bugün.
Efendim, teveccühünüz.
Öncelikle <laughs> kariyerine Tahir Konaklıoğlu Elektrik İşleri Etüt İdaresi'nde başladı.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Fakat daha sonrasında kendisine ait şirketler, şirketler diyorum çünkü birden fazla şirket var.
Yani iki tane, evet.
Şirketler kurmayı tercih etti ve şu anda da aslında bir meteoroloji mühendisi formasyonunuz olmasına rağmen bambaşka bir alanda çalışıyorsunuz Tahir Bey.
Hı hı.
Şu anda ne yapıyorsunuz?
Çok doğru. Sanayide e, bir şirketin e, ortağı benim arkadaşımdı. Bir gün dedi ki bana ya e, Tahir gel e, bak benim ortak ayrılacak. Seninle beraber burada bir iş var, onu beraber yürütelim demişti. Plastik sektörü, e, sanayide üretici bir firma. iki üç yıllık bir firma aslında. E, başlamış. E, ben de ona ortak olacağım. Fakat paramız da yok. Yani bütün arabalarımı, şunları bunları sattım krediler ödemek için. Eşimi, yakınlarımı, ailemden birkaç kişi daha götürdüm ya buraya siz de ortak olun falan diye, sermaye desteği olsun diye. Onlar da ortak oldular. Ee, oraya sağ olsunlar, yani destek sağladılar. Benim için ortak oldular. Yani o şirketin yarı hissesini ben birkaç e, yakınımla satın aldık ve çalışmaya başladık. Ben çalışıyorum, onlar tabii çalışmıyorlar. Ben orada e, şunu yapmaya çalıştım. Orada ithal edilen makineler var. E, Çin'den, Tayvan'dan. Bu makineler e, şey yapıyor, yani plastik poşet yapıyor. Adi bildiğiniz kilitli poşetler kullanmışsınızdır. Buzdolabında falan kullanıyorsunuz değil mi? Yani gıda koymak için. Dört tane makine vardı orada, yurt dışından getirilmiş, yapılmış. Ben onları, plastiği hiç bilmiyorum. Mühendislik formasyonu var ama plastiği hiç bilmiyorum. Ama dişliden anlıyorum. Efendim e, motordan anlıyorum. Şu bu vesaire. Biraz da özel bilgim var bunlara. E, derken makineleri nasıl ürettiğini baktım. E, dedim ya bir Ar-Ge şeyi de var bende aslında. Yani ilgisi var, yapıyorum. E, İnceledim onların nasıl çalıştığını, nasıl ürettiğini. E, tamamen e, temel mühendislik formasyonuyla bakın. Ekstra bir eğitim almadım ben. E, sonra e, Makine çalışmasını öğrendikten sonra bir süre onlarla haşır neşir olmaya başladım ve birkaç yıl sonra, e, bu iki yıl, üç yılı geçmedi, o makinelerin aynısını yapmaya başladım. İki tane yaptım derhal o makineden. Ve o makine devreye sok aldık. Yani oldu altı makine orada çalıştığım yerde filan. Sonra ben artık bu işi öğrendim ya. Dedim ben gideyim kendi şirketimi açayım. Bakın o, o kendi şirketim değildi. Sonra oradan ayrıldım ben. Aldığım tabii yeterince para da almıştım ayrılırken ortaklık nedeniyle. Eşimle beraber <clears throat> bir şirket kurduk. Ser Plastik diye. Bu şirket önce tabii hemen üretime geçemedi. Yurt dışından kilitli torba ithal ettik. Kilit torbaları ithal edip yurt içine satmaya başladık. Bu söylediğim beş Nisan kararından sonra oluşan bir hadise. Ee, ve biz bir süre ayakta kaldık ama üret, üretmemiz de lazım. Çünkü satıyoruz. Sanayici diyor ki ya sen bana şu ebatta bir torba satıyorsun ama bana hiç alakası olmayan şu ebatta torba lazım. E ne yapacaksın? İthal edemezsiniz çünkü ithalat uzun bir süreç. Yani bir iki ayda elinize geçiyor. Ha, o zaman üretmem gerekiyor.
Üretmeniz
O zaman oradaki bilgi birikimiyle, orada demiştim ya iki tane ürettim diye. Burada oturdum iki tane daha makine ürettim. Aynı makinede. Ve başladık biz kilitli torbayı, bildiğiniz kilitli plastik torbayı benim iş yerimde üretmeye başladık ve satışa başladık. Sağa sola da gidiyor, satışta yapılabiliyor. Ee, daha sonraki yıllarda e, şunu düşündüm ben. Yani bu kilit torbayı üreten e, bir iki firma daha var Ankara'da ve İstanbul'da da var tabii. Ya bu, bu üreticilere bakıyorum ben. Bu üreticiler, burası çok ince bir e, taktik. E, hepsi, hemen hemen hepsi alaylı, mektepli yok. Yani lise mezunu, e, üniversite mezunu ama ekonomiydi, iktisattı, şuradan buradan mezunlar. Ama bir mühendis olarak e, böyle bir şey işleten e, bir firma yok. Şunu düşündüm ben o kararı verirken ki çok önemli bir karar olduğunu şimdi anlıyorum. Ve bu firmalar her biri yirmi yıllık, otuz yıllık plastik torba üreten firmalar. Dev makineler var, kırk tane işçi var, otuz tane işçi var. Benim iki üç tane işçim var. Çok büyük sermayem yok. Ama ben onların yaptığı işi yapmaya kalksam kesin batarım. Çünkü o, o ürünün birim adedini on kuruşa imal ediyorsa ben çıkaracağım on beş kuruşa. Çünkü yirmi dört saat mesai yapıyor. E, makineler çok hızlı makineler. E, benim yaptığım makineler amatör makineler tabii. Yani o dev makinelerle yurt dışından getirmişler. Onlarla boy ölçülemez. Yani birisi Mercedes'e birisi Renault. Mümkün değil. Sonra böyle bir karar verdim kendime. Dedim ki onların yapamayacağı, hatta anlamayacağı bir şey yapayım.
Anlamasınlar çünkü rakip olmasın. Ya, ticarette rakip ne kadar az olursa siz o kadar karlı iş yaparsınız. Yani rakip ne kadar çok olursa e, yaptığınız ürünü o kadar ucuza satmak zorundasınız.
Evet.
Yani rakip çok olduğu için. Çünkü onlar da yapacaklar.
Evet.
Sonuçta biraz da beni şeyler e, diğer büyük kurumlar bana geldiler zaman zaman. Dediler ki ya şu ürünü yapar mısın, bu ürünü yapar mısın filan. Hiçbirini yapamıyorum. Sadece kilit torba yapıyorum. Sonra e, e,
Sonrasında herhalde bu kilit torbayı ben acaba nasıl başka türlü üretirim deyip şu anki işinize girdiniz ve şu an, şu an ne yapıyorsunuz acaba?
aynen, aynen. Şu anda şöyle ifade edeyim. Elektronik sanayi daha çok savunma sanayi için kullanılan, elektronik sanayide kullanıyor bunu, silah sanayide kullanıyor. Bir poşet yapılıyor. Bu poşetin içerisine koyacağınız e, elektronik kartlar asla zarar görmüyor. Şu anda sizin vücudunuzda otuz beş bin kırk bin volt statik elektrik var. Oturduğunuz yerde şöyle bir dönün. Yani eboniti hani bir şeye sürterdik de hatırlarsınız liseden. E, statik yük olur, tamam.
Evet.
O statik yük vücudunuzda otuz beş bin kırk bin volta yakın statik e, elektrik var.
Evet.
Siz elektronik, elektronik kartı, çıplak kartı şöyle tuttuğunuz zaman bu statik yük üzerindeki çiplere çok ciddi zarar verir ve öldürür hepsi, yanar.
Enerji. Hı hı.
Gözle göremezsiniz bunu. Bunu önlemenin yolu özel bir poşet yapıyorsunuz. Bu kartı o poşetin içine sokuyorsunuz.
Hı hı.
Bildiğiniz poşet, kilitli poşet yine ya da normal poşet. Siz çıplak elle bunu tuttuğunuz zaman asla karta geçmez bu elektrik.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Karta. Bunun adını E S D yani E S D, antistatik poşet diyorlar.
Evet.
Bunu yapmaya başladım ben.
Peki bu poşetle bizim ülkemizde kimler ilgileniyor? Hangi şirketlerle çalışıyorsunuz?
Valla e, anlatamam o kadar çok ki. Başta Aselsan, Roketsan, T A I, yani bunun dışında Vestel, Arçelik, yani aklınıza gelen bütün büyük firmalar kullanıyor.
Evet.
Bir televizyon imal ediyor adam mesela. Mutlaka bunu antistatik poşete koyması lazım. Yani bir çip imal ediyor ya da bir telsiz imal ediyor. Mutlaka o poşete koyması lazım. Aksi halde bunu tutarken zarar verir ya da bileğinden topraklaması lazım ki nötr bir elle tutabilsin bunu. Elektrik bilgisi tamamen yani.
Evet.
Şimdi bunu,
Şimdi bu anlattığınız şeyle büyük ihtimalle bizim mezunlarımızın ilgisini çekecektir. Ve şunu düşünecek olabilirler belki de, ben de bu alanda çalışabilir miyim acaba diye.
tabii
Acaba uzay mühendisliği, çünkü biliyorsunuz uzay mühendisliğinde aynı zamanda uzay teknolojilerinin malzeme bilgisi de veriliyor.
evet evet.
Acaba uzay mühendisliğiyle çap yapan bir öğrencimiz bu tarz bir işte çalışabilir mi ya da kendisine bu tarz bir sektörde yer bulabilir mi?
E, valla bulabilir. Kişiye çok bağlı bu. Yani bilgi birikimi var. Elbette oraya gerekli özel bilgiler de gerekecek ama bir mühendislik formasyonumuz var. O önemli olan o. Bakın şu ana kadar anlattığım bu üç bölümde anlattığım her şey mühendislik formasyonuyla yapıldı. Sadece birinci bölümde elektrik, meteoroloji bilgisi gerekliydi. Onun dışında temel mühendislik formasyonu. Mesela başka bir şey daha söyleyeyim. Şimdi güleceksin, ne alakası var diyeceksiniz. Ee, jandarmanın ve polisin delil torbaları var. Gördünüz mü hiç? Cinayet delillerini koyarlar içine. Ağzı kilitlidir, üzeri baskılıdır filan.
Evet. Evet. Evet.
Onu ilk yapan, yani ilk yapan derken hep ithal edilir o. İlk yapan firmayım.
Evet.
Şimdi yapmıyorum artık.
Evet.
Çağım daha modernleri çıktı bakın.
Evet.
Onu da yani
Bu söylediğiniz de çok enteresan. Yani aslında siz bütün savunma sanayiye hizmet et, ediyorsunuz ve bir meteoroloji mühendisi olarak.
bir kısım. Evet, evet. Zaten ben her yerde meteoroloji mühendisiyim demiyordum. Mesela Aselsan'da, TAİ'de, Roketsan'da falan seminerler verdim ben bu konularda. Mesela Aselsan e, efendim araştırma mühendislerini topluyor briefing salonunda. Ben T A İ, ben onlara briefing veriyorum bu ürünlerle ilgili. E, yani orada mühendisim diyorum ama meteorolojiyi söyleyemiyorum.
Evet.
E, çünkü ne alakası var sen bunu üretiyorsun diyecekler. Halbuki hiç gerek yok. Yani mühendislik formasyonu yeterli.
Fakat bu
Düşünebiliyor musun?
evet, mühendislik formasyonu biz çok, şimdi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okumamızdan kaynaklı olarak buradaki çok yoğun mühendislik bilgisi ve mühendislikle ilgili formasyonu çok yoğun bir şekilde alıyor öğrenciler.
Yeterli. Aynen öyle.
Ve siz de mezun olurken bunu kullandınız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Kendi şirketinizi de kurarken.
Yani aynen öyle. Her yerde bu gerekliydi zaten. Yani bu hani şu konuyu şuraya getireceğim.
Evet.
Mezun olduğumuzda diyorduk ya hiçbir şey bilmiyoruz. Aslında çok şey biliyoruz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten.
Verdiğiniz bilgiler çok değerli.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten bizim mezunlarımız için de yeni bir açılım aslında bu.
Sağ olun.
Belki de hiç farkında olmadığımız ama yetenekli olduğumuz bir alanı keşfettik böylece.
Vallahi e, Deniz Hanım yani bir defa işini çok sevecek arkadaşlarımız. Çok severek yapacaklar. Yani ben e, saat beşi altıyı doldurayım, maaşımı alayım gidiyor derseniz olmaz o iş.
Evet. Evet.
Mutlaka gönül verecekler. Çok sevmediyse yapmayacaklar. Yani geçici bir süre yapacaklar. Ben şimdi şunu düşünüyorum. Elektrik etütte on altı yıl acaba fazla mı harcadım diye düşünüyorum. Ha, devlet dairesinde çalışmak lazım.
<chuckles>
Çünkü devlet dairesinin formasyonunu görmek lazım. Yani altyapısı nasıl çalışıyor?
Evet.
Sistem oturmuş bir sistem o. Ee, şimdi orayı görmeden özel sektör yapmak ne derece doğru olur bilmiyorum.
Peki o zaman son olarak şunu da sorayım size.
Buyurun.
Uzay mühendisliği ile ilgili olarak diyelim ki bir bizim bir meteoroloji mühendisi e, mezunumuz hem de uzay mühendisliği ile çap yapmış.
Hı hı hı.
E, sizde bir staj imkanı ya da bir iş imkanı bulabilir mi?
E, valla bulabilir yani o, o, ama orada açıklamam gereken daha farklı konular var. Bulabilir yani ama dediğim gibi mesleki olmayacak. Benim gönlüm e, mezun olan insanların mesleğini icra etmesi.
Evet.
Ama olmuyorsa benimki gibi, yani başka şartlar, başka nedenler.
İlgi duyarsa eğer bu alana, savunma sanayine.
Tabii niye olmasın? Gayet tabii. Yani iş olarak söz veremem ama staj konusunda yardımcı olabilirim. Bilgi birikimi konusunda yardımcı olabilirim. Yani kritik noktalarda bilgi alışverişi yapabilirim. Yardımcı olurum tabii. Meslektaşım onlar benim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Deniz Hanım. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi akşamlar. Sağ olun.